Dark Web efsaneleri gerçek mi? beş şaşırtıcı sipariş hikayesi. İnternette her şey görünmez değildir ama görünmeyen her şey masum da değildir. Bugün seni internetin en karanlık köşelerine götüreceğim. Gözle görülmeyen, Google'da bulamayacağın ama varlığı inkar edilemeyen bir dünyaya. Dark Web. Burada sıradan siparişler yok. Bazıları sadece efsane ama bazıları fazlasıyla gerçek olabilir. Ve bu videodan sonra telefon kamerana bir bant çekmek isteyebilirsin. Hazırsan başlıyoruz. Birinci kira kontratı. Birini evinden çıkartmak için kiralanan adam. Bir kullanıcı Unwanted Tenant
Ma'am, I have an eviction notice for this address.
An eviction notice?
Removal, istenmeyen kiracıyı uzaklaştırma isimli bir ilan buldu.
But we were trying to work things out.
Hizmet: kira kontratı bitmeden evden çıkmayan kişilere psikolojik baskı uygulayarak tahliye ettirme. Ancak kullanıcı iki hafta sonra arkadaşının evinde duvarda kırmızıyla yazılmış "Sen sıradaki misin?" yazısını gördü. İddiaya göre ödeme yapıldıktan sonra sadece kiracı değil, kullanıcının kendi I P'si de izlenmeye başlamıştı. Yeni doğan ruhsatı. Bir adam gizli bir kategoride parçalanmamış yeni doğan seti isimli bir belge paketi sipariş etti. İçinden doğmamış bir çocuğa aitmiş gibi düzenlenmiş ad soyad, doğum tarihi, aşı kartı ve sahte nüfus cüzdanı çıktı. Ama en garibi paketin içindeki belgelerdeki bebek kullanıcının doğmamış çocuğunun adını ve doğum tarihini taşıyordu. Kendisi bu bilgileri sadece partneriyle özel olarak konuşmuştu. İnternete hiç yazılmamıştı. üç. Düşünce satıcısı. Dark Web'de gizli bir blogda bir hizmet. Sana ait olmayan ama beynine yerleştirilmiş beş düşünce. Sipariş verildiğinde fiziksel ürün yok. Sadece e-posta ile beş cümle geliyor. Kullanıcı gelen düşüncelerin bazılarını gerçekten daha önce rüyasında gördüğünü iddia etti. Bir tanesi. Duvara yaslanıp nefes alamadığın o anı hatırlıyor musun? Oysa böyle bir olayı asla biriyle paylaşmamıştı. dört. Canlı sosyal medya simülasyonu. Bir kullanıcı sadece takip edil başlığıyla bir sipariş verdi. İlk gün yeni bir sahte Instagram hesabı, beş takipçi. Üçüncü gün sahte yorumlar, D M'ler. Beşinci gün sahte kişi kullanıcıyı dışarıda gizlice fotoğraflayıp gördüm seni mesajı attı. Sahte sosyal medya karakteri artık onun hayatının içindeydi. beş. Ters organ bağışı. Sipariş başlığı Backwards Organ Donor, ters organ bağışı. Açıklama kısmı şifreliydi. Paket geldiğinde küçük bir kutu, içinden bir insan dişi, bir saç teli ve bir zarf çıktı. Zarfta şu yazıyordu: Sen vermeden onlar alır. O günden sonra kullanıcı gece burnundan kan gelmeye başladığını ve rüyasında dişlerinin döküldüğünü gördüğünü söyledi.
Video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.